Arkadaşlar, şimdi şu meşhur sorumuzu bir de sabit nokta iterasyon formülüyle ele alalım. Fx eşittir e üzeri eksi x eksi x. Bunu ben x eksenini kestiği noktayı arıyorsam şu şekilde bir probleme dönüştürmem lazım. Bu aslında fx eşittir sıfır kök problemi. Şimdi ben bunu x eşittir gx olarak kaç farklı şekilde yazabilirim? En basit iki gx fonksiyonun üzerinde duracağım. Birincisi şu. A diyelim biz buna. Sadece görünen yalın halde bulunan şu x'i çekeceğim. Buradan x eşittir e üzeri eksi x. Burada iterasyon formülümüz ne oldu? Ya da iterasyon fonksiyonumuz e üzeri eksi x. O zaman x'i artı bir eşittir e üzeri eksi x'i. Evet, dikkat ederseniz oldukça basit bir iterasyon formülü. Gelelim diğerine. Bu sefer arkadaşlar bu e üzeri üzeri e üzerinde olan x'i çekeceğim. Evet. Bunun için e üzeri eksi x eşittir x. Her iki tarafın ln'ini alalım. Ln e üzeri eksi x eşittir ln x. Evet, ln e üzeri eksi x ne eşit? Eksi x'e eşit. Eksi x eşittir ln x. Evet, buradan x eşittir x eşittir ln x üzeri eksi bir. Evet, ne oldu ikinci durumdaki x'imiz? G iki diyelim biz buna. Ln x üzeri eksi bir. İterasyon formülümüz ne oldu? X artı bir eşittir ln x üzeri eksi bir i. Evet. Bu da ikinci iterasyon formülümüz. Şuna G bir e üzeri x diyelim. Şimdi şurada hemen bu slaytta biz şu şeyi bir yapalım. A şıkkının yakınsama Yakınsama kriteri. Nedir G bir x'in türevi? G bir x'in türevi nedir arkadaşlar? Eksi e üzeri eksi x. Kaç tane nokta var test edilecek? sıfır ile bir arasında olduğuna göre iki taneyi hemen bir test edelim. X sıfır sıfırda buradan G bir üzeri sıfır eşittir nedir? birdir. G sıfır birden bu da G üssü bir bir. Bu da nedir? Mutlak değer için almam lazım. E üzeri eksi bir, başta eksi var. Evet, e üzeri eksi bir yani bir bölü e, bu da eşittir bir bölü e. O da eşittir bir bölü e eşittir sıfır nokta otuz altı yetmiş dokuz. sıfır nokta otuz altı yetmiş dokuz. Evet. Dikkat edin. Dikkat edin. A şıkkında sadece A şıkkında sadece birdeki A şıkkında sadece birdeki iterasyon formülünün türevi koşulu sağlıyor. Yani birden küçük çıkıyor. Bu maalesef birden küçük çıkmaz. bir çıktı. bir eşittir bir. Birden küçük değil. Burada önemli olan neydi? Sınırlardaki değerlerin birden küçük olduğunu bulmaktı. Evet. Şimdi gelelim. Bu A şıkkında arkadaşlar e, yakınsama gerçekleşecek. Onu söyleyeyim. Yakınsama gerçekleşecek. Çünkü bir tane aradaki değerlerden bir tanesinde, sınırlardan bir tanesinde koşullu ne bulduk? Birden küçük bulduk. Gelelim B şıkkına. X eşittir eksi ln x. Burada g iki x eşittir eksi ln x. Evet, g ikinin türevi nedir arkadaşlar? Eksi bir bölü x'tir değil mi? Evet. O zaman şimdi neyi test edelim? G iki, G ikinin türevi sıfırda. Dikkat edin, eksi bir bölü sıfır, eksi sonsuz, başta eksi var, artı sonsuz. Evet, küçükten bir, birden küçük mü? Hayır, değil. Maalesef sıfırda bu kaldı. birdeki şarta bakalım. G iki bir.
Eksi bir bölü bir, değil mi? O da eşittir bir. Maalesef yine birden küçük bir sayı bulamadık. bir bulduk. E, o zaman bu da kaldı. Yani G iki x, G iki x her iki x'in sınır değerlerinde değerinde yakınsama sama koşulunu sağlamıyor. Büyük oranda başarısız olacak bu. Kesin bir yakınsama gerçekleşecek diye A şıkkındaki gibi bir şey söyleyemiyoruz. A şıkkında A şıkkında arkadaşlar sadece tek bir noktada Lipschitz condition'ı koşulu sağlanıyor. Dolayısıyla burada bire yakın değerde bire yakın değerde bir kök, kökümüz var ve bu kök sıfır ile bir arasında alınacak bir değerde bu köke yakınsama sağlanacak. Onu söyleyebiliyoruz kesin olarak yakınsamanın olacağını. Ama maalesef B şıkkı için bu koşullar sağlatılamadığından yakınsama konusunda bir şey söyleyemiyoruz ki hatta büyük ihtimal yakınsama da gerçekleşmeyecek diyebilirim. Şimdi hemen A şıkkına başlayalım iterasyonlara. Xy artı bir eşittir e üzeri eksi x'ydi. I eşittir sıfır, e eşittir sıfır, x sıfır eşittir. Kaçla başlayalım? bir ile başlayalım. Neden? Çünkü bire bir yakın değerde olacağını tahmin ediyordum. sıfır nokta beşten de başlayabilirsin. Ben birden başlayayım bu sefer. sıfır nokta beşten başlamak daha akıllıca olacaktır, size söyleyeyim. Ama dikkat ederseniz x bir için e üzeri eksi x sıfır, o da x bir eşittir aslında bir bölü e üzeri bir. Yani dikkat edersen hemen x biri bir ile sıfır arasına attı. x biri buradan sıfır nokta otuz altı yetmiş dokuz buldum.
I eşittir bir, x sıfır eşittir, pardon, x bir eşittir sıfır nokta otuz altı yetmiş dokuz için. Evet, buradan x iki eşittir e üzeri eksi x bir, o da eşittir e üzeri eksi sıfır nokta otuz altı yetmiş dokuz. Buradan x iki eşittir kaç yapıyor? Söyleyeyim. sıfır nokta altmış dokuz yirmi iki. Evet, böyle gelsem artık ve işlemleri size yazayım burada. x üç sıfır nokta elli sıfır beş. Bakın sıfır nokta elliye geldi. Civarına geldi sonuçlar ve sıfır nokta altmış altmış iki. Evet, bu şekilde gidiyor. Buradan büyük ihtimal bir yakınsama gerçekleşecek. Sonuçları yine biraz önce olduğu gibi tablodan bakalım. B şıkkına geldiğimde ise arkadaşlar xi artı bir eşittir ln pardon eksi ln x'iydi. Bunu diğer slaytta anlatayım. Xi artı bir eşittir eksi ln x'iydi. Evet, xi eşittir i eşittir sıfır ve x sıfır eşittir birden başlayayım bir an önce, biraz önce olduğu gibi. Buradan x bir eşittir eksi ln x sıfır, o da eşittir eksi ln bir. Evet. Ee, E'nin hangi üssü bire eşittir? E üzeri sıfır değil mi? Buradan x biri hemen sıfır bulabiliriz. Ln ln x sıfır, ln bir nedir? E üzeri sıfırdır. O zaman sıfır ln bire eşittir. Evet, sıfır buldum. I eşittir bir, x bir eşittir sıfır için ikinci iterasyona bakalım. x iki eşittir eksi ln x bir, o da eşittir eksi ln sıfır. Ha, ln sıfır nedir? Ln sıfır arkadaşlar eksi sonsuzdur. E üzeri eksi sonsuz sıfıra eşittir.
Dolayısıyla x iki eşittir sonsuz çıkar. Şimdi sonsuz belirsiz bir sayıdır. Ben bu belirsiz sayıyı artık gelip neye koyamam? İterasyona, başlangıç, bir sonraki iterasyona başlangıç değeri olarak giremem. Dolayısıyla şunu söyleyebilirim. İterasyonlar başarısız B şıkkı için. Yani eksi ln x'i iterasyonu için, G iki x için başarısız. Sonuçlara Evet, sonuçlara bir bakalım şu anda. Ee, A şıkkı koşulların yakınsama koşullarının sağlandığı x'i artı bir eşittir e üzeri eksi x'i iterasyon formülü. E üzeri eksi x'i burada benim ilk iterasyon formülüm. İkinci B şıkkında da eksi ln x i'li yakınsama koşullarını sağlayamayan ikinci iterasyon formülümüz. Şimdi bakalım hakikaten de e, tahmini başlangıç şartlarını bir ve sıfır aldığımda durum nasıl olacak? Şimdi ilk başta A şıkkında şurası A, şunu bir şurası A, şurası B, şurası A, şurası B. İlk başta her iki iterasyon formülünde de hem A'da hem B'de e, x sıfırı bir alıyorum. Evet, x sıfırı bir aldığımda dikkat edin, zaten daha önceki slaytta anlattığımız gibi B iterasyon formülü döngüye giriyordu. Yani e, sonsuz cevabı veriyordu ve sonsuzdan sonra işlemlere devam edersek aynı şekilde hepsinin sonsuz olacağını söylüyoruz. Iraksama gerçekleşiyor. Sonuç vermiyor bir için. Fakat şeye baktığımızda, A şıkkındaki iterasyon formülümüze baktığımızda şöyle başka bir renk seçelim. Birden başlıyoruz. sıfır otuz altı yetmiş dokuz, altmış dokuz yirmi iki, sıfır nokta sıfır beşi civarına geliyor. sıfır nokta beş civarına burada geliyor. Ve dikkat ederseniz dikkat ederseniz bir yakınsama söz konusu ve yaklaşık Dördüncü basamak hassasiyeti şuralarda hep son iki basamak yetmiş bir yetmiş iki diye gidiyor. Ama yetmiş bir kilitlenmesi yirminci ve yirmi birinci iterasyonlarda gerçekleşiyor. yirminci ve yirmi birinci iterasyonlarda ne yapıyor? Şu iterasyon formülümüz x sıfır eşittir bir için bize güzel sonuç veriyor. Peki x sıfır eşittir sıfır aldığımızda ne oluyor? Aynı şekilde yakınsama yine gerçekleşiyor. Dikkat edersen x eşittir sıfır aldığında ilk iterasyon sonucu hemen neye atlattırıyor bizi? Hemen bire atlattırıyor. Yani şuraya bağlantı kuruyor. Buradan sonrası dikkat ederseniz birbirinin aynısı. Bu demek oluyor ki sıfırdan başlarsam sadece bir iterasyon fazla yapacağım ve bir iterasyon fazlasında hemen hemen aynı sonuçları bulacağım. Yine aynı şekilde bu sefer diğerinde tam tersi oluşuyor. Yani B şıkkında tam tersi oluşuyor. B sıfırdan başlayıp hemen sonsuz cevabını veriyor. Halbuki bir önce bir, bir alıp birden sıfır yakalayıp sıfırdan sonra sonsuz cevabını veriyordu. Bu tabii ki beklenen bir sonuç. sıfır girince iterasyon formülümüzün, şu iterasyon formülümüzün ln x sıfırdan kaynaklı sonsuz değeri vereceği aşikar. Şimdi şunu sorabilirsiniz. X sıfır eşittir sıfır nokta beşten neden başlamadık? Evet, doğru diyorsunuz. Başlayabilirdik. Ee, yalnız şunu söyleyeyim. A'daki iterasyon formülüm için x eşittir sıfır nokta beşten başlasaydımın cevabı yaklaşık şurada belli. Bakın dikkat edin. Aslında birden başladığımda da sıfır nokta beş çok yakın bir değere ben ulaşıyorum. Yani sıfır nokta beşten başlasaydım, beşten başlasaydım orta, ortalama dört beş iterasyon önce istediğim hassasiyete A şıkkındaki iterasyon formülüyle ne yapardım? Varabilirdim. B şıkkında durum ne olurdu? B şıkkını arkadaşlar size ödev veriyorum. Bunu bir yapın bakalım. Yani x sıfır eşittir sıfır nokta beş için ne olacak? Bir yapın birkaç iterasyon, sonra bunu tartışacağız. Kendinize şimdilik iyi bakın.